Güzel sözler söylenen su güzelleşir mi? Halk arasında inanılan hurafelerden biri de güzel sözler söylenerek dondurulan suyun buz kristallerinin güzelleştiği, kötü sözler söylenerek dondurulduğunda ise kristallerinin kötü göründüğü yönündedir. Ancak böyle bir şey kesinlikle söz konusu değildir ve tamamen uydurmadır. Bu hurafeyi uyduran ilk kişi Masaru Emoto adında bir adam. Bu adam, kuantum düşünce gibi hiçbir bilimselliği olmayan saçmalıklarla tanınan birisi. Emoto'nun iddiası 1900 kişinin katıldığı bir deneyle test edildi. Deneye katılan kişiler bu iddiayı çürütmeye çalışanlar değil, aksine Emoto'nun hayranlarıydı. Deneyin sonucunda kristaller arasında hiçbir fark olmadığı gözlendi. Masaru Emoto, 2004 yılında kendi deneyinde binlerce fotoğraf arasından kendi sözlerini destekleyen kristalleri özellikle seçtiğini itiraf etti. Ancak kitleler doğruyu öğrenmek yerine hurafelere inanmayı sevdikleri için olayın gerçekliği çok da umurlarında değil.